Bugün Ankara'da dokuzuncu W C I Forum, Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu'nun diplomatik lansmanı için Afrika ülkelerinin büyükelçilikleriyle bir diplomatik lansman gerçekleştirdik. Toplantımıza on yedi farklı ülkeden katılım vardı. sekiz farklı ülke büyükelçilik düzeyinde katıldı. Türkiye-Afrika ilişkilerinin geleceğini bir tarafıyla Afrika Kıtasal Serbest Ticaret Anlaşması düzleminde Afrika içi ticareti nasıl arttırabileceğimizi, Türkiye'nin buradaki rolünü nasıl daha fazla yukarılara çekebileceğimizi tartıştık. on sekiz on dokuz Eylül tarihlerinde İstanbul'da gerçekleştireceğimiz dokuzuncu Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu'nda yaklaşık bin beş yüz Afrikalı alıcıyla Türkiye'den dört yüz elli tane üretici ve ihracatçının katılacağı iki gün sürecek ikili iş görüşmeleri organizasyonunun detaylarını tartıştık. Dolayısıyla amacımız Türkiye-Afrika ticaretinin temposunu biraz daha arttırmak. Onun için Türkiye'deki KOBİ'lerin rolü çok önemli. Onları Afrika'da daha agresif yapmak zorundayız. Türkiye'de bir ihracat sorunu var, sıcak para sorunu var, finansmana erişim problemi var. Bunlar bizim kalıtımsal problemlerimiz. Bu problemlerin çözümü için bize yeni pazarlar lazım. Onun için Afrika hem büyüyen ekonomisi, hem gelişen talebi, hem de genç nüfusuyla bizim için tam bir yeni business noktası, yeni bir fırsatlar eşiği. Onun için bu Afrika kıtasına daha yoğun ve konsantre olacağız. Afrika dünyanın ticaretteki yeni partneri ve yeni gelecek noktası. Onun için gelecek Afrika'da, Afrika'ya ihracat yapmayan kalmasın. W C I Forum'da buluşalım.